Merhaba arkadaşlar. Bugün okulun ilk günü. Bakalım Domuz Peppa ve arkadaşları okulun ilk gününde neler yapacaklar? Hep birlikte onlara bakacağız. Anne, çok heyecanlıyım okulun ilk gününde. Ne olacak çok merak ediyorum. Merak etme George. Çok güzel bir okul günü olacak bugün. Hadi bakalım Peppa. Artık hazırlanın da okulumuza gidelim. Ne dersiniz? Tamam baba, hazırlanıyoruz. Hadi gidelim. Burada bütün arkadaşlarım burada. Köpek Deni, kuzu Suzy, bakın zebra Zoe, kedi Candy, fil Emily. Hepsi burada. Evet, şimdi arabamı getireyim de hep beraber gidelim artık okulumuza, tamam mı? Okulun ilk günde sizi ben bırakayım okula. Ne dersiniz? Tamam, bizi sen bırak baba. O zaman ben gideyim de şu arabamızı getireyim bari. Gideyim de şu arabamızı alıp geleyim. Ne dersiniz çocuklar? Tamam, arabamızı al gel baba. Gidiyorum arabamızı almaya. Anne, okula gideceğimiz için çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım. Babam gelsin, hemen arabaya binelim, tamam mı? Tamam George. Hadi bekleyelim. Hmm. Hadi çocuklar hemen gelin. Arabaya binin. Tamam, hemen arabaya binelim. Hadi çocuklar. Hemen arabamıza binelim. Anne domuz sen öne gel. Tamam baba domuz, ben öne geldim. Hadi Peppa. Tamam, ben de geliyorum. Şu kapıyı açayım da bineyim. Ben de arkaya oturayım bari. İşte oturdum. Arkaya oturdum. George sen de otur bakalım. Tamam, ben de arkaya. Ben şuraya oturacağım. Hayır George. Sen de arkaya o bebek koltuğuna oturmalısın. Ama neden? Lütfen George, sen de bebek koltuğuna otur. Tamam. Hadi bakalım. Herkes oturduysa artık gidebiliriz. Gidelim baba. Hadi biz de okulumuza gidelim artık. Tamam. Hmm. Oley, okula geldik. Hadi bakalım Peppa. Hadi George, hemen inin ve okulunuza gidin. Arkadaşlarınız sizi bekliyorlar. Oley, merhaba arkadaşlar. Oo, ben de geldim okula. Çok güzel bir okul. George, ben gitmeyeceğim. Ama George, senin de gitmen gerekiyor. Hayır, ben gitmeyeceğim. George, lütfen senin de inip okula gitmen lazım. Güzel güzel okulunda oyuncaklarınla oyna, arkadaşlarınla oyna, tamam mı George? Tamam George, hadi gelsene. Hadi George gel. Bak George, öğretmenin çağırıyor. Tamam, geliyorum. Tamam. Hoşça kal baba. Hoşça kalın çocuklar.
Evet çocuklar, şimdi okulumuzda ders zili çalacak. Herkes sıralara otursun bakalım. Oley! Hadi sıralarımıza oturalım. Tamam. Ben ön tarafa oturacağım. Otur bakalım Peppa. Ben de Peppa'nın yanına geçeceğim, oturacağım. Sen de geç bakalım koyun Suzy. Kedi Candy, sen de nereye oturacaksın? Ben de Suzy ile Peppa'nın yanına oturacağım. Peki. Evet hadi arkadaşlar. Hadi George, sen de hemen bir sıra. Tamam, ben de oturacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, herkes yerlerine otursun artık. Tamam mı? Tamam, oturuyoruz. Okula gitmek çok eğlenceli. Hadi bakalım arkadaşlar, çok güzel bir ders yapacağız hep birlikte. Herkes yerlerine oturdu mu? Evet, oturuyoruz. Geliyoruz. Hepimiz yerlerimize oturuyoruz şimdi. Evet arkadaşlar. Evet. Siz de oturun arkadaşlar. Tamam, biz de oturuyoruz. Hadi sen de Tilki Freddy. Tamam, geldim. Evet arkadaşlar, herkes okula geldiğine göre artık dersimize başlayabiliriz. Ben de yerime geçeyim ve ders anlatmaya başlayayım. Merhaba arkadaşlar, ben öğretmeniniz Zeynep. Merhaba öğretmenim. Evet, herkes bugün ilk ders çalış ve tanışma günü olacak. Herkes kendini tanıtsın bakalım. Ben George. Ben Kedi Candy. Ben Peppa. Ben Koyun Suzy. Ben Köpek Danny. Ben Tilki Freddy. Ben Fil Emily. Ben Tavşan Rebecca. Ben de Zebra Zoe. Evet arkadaşlar, okulumuz burası işte. Çok güzel bir ders saati olacak ve çok güzel şeyler öğreneceğiz hep birlikte. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk dersimize başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar zil çaldı, teneffüs vakti. Şimdi herkes on beş dakika istediği oyunu oynayabilir. Oley! Hadi gidelim artık oyunlarımızı oynayalım. Ben şu kaydırakta kayacağım. Ben de hemen geliyorum George, beni bekle. Tamam Fil Emily, sen de gel. Hep beraber bekleyelim, kaydırakta oyunlarımızı oynayalım. Hadi hepiniz gelin bakalım arkadaşlar. Evet, Kedi Candy de geldi. Evet, Kedi Candy de sıraya salıncağa binmek için, kaydırağa binmek için hepsi sıraya bindiler. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de gelin. Ben şuradaki salıncakta sallanacağım. Gel bakalım zebra koyun Suzy, sen de şurada sallan biraz. Oley, çok zevkli. Hadi sen de sallan bakalım. Siz de çıkın arkadaşlar. Biz de şuradaki dönen salı dönen bu ne bu? Öğretmenim bu nedir? Arkadaşlar onun ismi, bakalım hemen.